Mardin yolculuğumuz sona erdi ve tekrar Seme ile beraberiz dostlar. Afrikalı Ebu olarak bugün yine York City kariyerine devam edeceğiz. Güzel bir yolculuk oldu, güzel bir deneyim oldu. Artı antrenörlük için ilk adım oldu. Kursun ikinci etabını tamamlayıp lisans alacağım günü dört gözle bekliyorum. Kursla ilgili zaten detaylı bir video yaptım. Bir önceki videoma geçip izleyebilirsiniz sevgili dostlar. Nerede kalmıştık? York City kariyerimizde ikinci sezona başlayacağız. Şöyle bir bakalım. Chesterfield'de oynayacağız ama kadromuzu bir hatırlayalım. Transferlerimizi vesaire yapmıştık. Beknaz bu sene yine kanadımızda olacak. Dalmau, Kosidis, Darwich. Güzel bir takım kurduk aslında. Yine bir Chesterfield maçına gidelim. Yani ligin standartlarında bir takım kurdum. Sadece sağ stoperim biraz daha şöyle güçlü, daha iyi bir stoper olsaydı iyi olurdu ama maalesef oraya daha iyisini alamadım şu an. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Dalmau, Kosidis, Mikael nerede? Onu Dalmau'nun yerine alalım. Mikael de geçen sene bizi şampiyon yapan golcüydü ve bu maçta da golümüzü attı. Biraz zorlanıyoruz. Çünkü son döneminde hatırlıyorum kariyerin. Bu sezon gerçekten zorlanıyorduk. Umarım toparlarız bir an önce. Chesterfield de ligin alt takımlarından bir tanesi. Onlar da aşağılardaydı diye hatırlıyorum ama yine bir bakacağım. Puan durumunu hatırlamıyorum çünkü ben ne durumdayım. 5 maçın sonucunda 2 beraberlik, 3 galibiyet, namağlup şekilde ikinci sıradayım. Gillingham'da 1 mağlubiyet, 4 galibiyette ligin zirvesinde. Namağlup tek takımıyız. Hayır. Harrogate ve Bradford'da yine namağlup takımlar. Hatta buralarda da yine namağlup takımları görebiliyoruz aşağıda. Chesterfield 9. sırada. O da aslında bizi yense liderle eşit olacak. O da kötü değilmiş bu arada. O da iyiymiş puan durumunda. Yani kötü bir takımı yenmemişiz. İyi hadi bakalım. Lige fena başlamadık da. Biz şimdi Tula Ligi'ndeyiz. Evet. Handa bizim ligimiz. Bu sene bizden birilerini sıralamaya atar mıyız? Zor görünüyor ya. Burton Albion. Daha transfer dönemindeyiz. Wigan Athletic Luan Patri istiyor 1.7 milyon. Kabul edeceğim. Kabul edeceğim ve 30 Ağustos'tayız. Sözleşme imzaladı. Hemen transfere koyacağım. Transferi severim biliyorsunuz. Bir de bir oyuncudansa 2 tane 3 tane yere daha güçlü oyuncular koymam gerekiyor. Alacağım ilk stoper Hayden Müller. Onun yerine değiştirmiş olacağım ve bana bütçe yaratmış olacak. 415'i bir verelim. Neredeyse buradan bir 450 de verelim. 1,5 milyonluk kasa kolaylığı falan sağlayacağız. Hatta 700 müydü? Dur baba. 610 bir verelim bu çocuğa. En azından 1 milyon kâra geçmiş olacağız. O kârı kullanacağız. 1 milyon 100 bin falan kârımız olacak. Kabul etti mi? Etti. Çok güzel. 5 yıllık çocuk bir bence 1800'e okey olur. Havada karada kabul eder. Çok güzel. Hayden Müller'i çektik. İyi bir stoper. Güzel oldu bizim için. İkinci bir stoper daha çekeceğim oraya. Kanat transferi için bir çaba harcayacağım. Bence kanatlarda problemimiz var. Jaden Braff 300, yani 500'ün altında bitirirsem efsane olur. Çünkü diğer yerlere de transfer yapabilirim. 330 şu an en çok bende. 350 diyelim. Yine en çok bende. 390 geldi. 510. Bence 510'a ben alırım. Çok güzel. Bence yine iyi bir transfer. Yine doğru bir isim. 1.1.5'a kabul mü? Yok. Biraz pazarlık istiyor. Tam aldığını verelim ya. 1700'e kabul mü? Kabul. Jaden Braff gerçekten iyi bir isim. Doğru bir isim. Jaden Braff'tan sonra şöyle A takımı alabildik mi direkt? Yok. Jaden Braff burada kaldı. Jaden Braff'tan sonra yine bir transfer yapacağım. Bekleyin. Forvet için bir transfer daha deneyeceğiz. Zepu 2 almaya çalışacağız. Şöyle 402. İnşallah güzel bir paraya çözeriz bunu da. 410'a çıkalım. Rakipler de çok çıkmasın yukarı. 450 geldi en son. Şey değil mi? 84 oradan düşür. 625 vereceğim. Bu çocuğu kaptırmamam lazım. Zefuik de geldi. Çok güzel oldu. 2'ye kabul mü? Değil. 2'yi kabul etmez. 200'e kabul mü? Yine değil. 2400 alıyor. 2300'e kabul mü? Bir bakayım.
Tabii ki 300 bazı oyunculara verilir. Yapacak bir şey yok gençler. 5 yıllık sözleşme Zefuik'le imzaladık. Şimdi çift hedef forvetle oynayacağım. Taktiği değiştireceğim çünkü böyle daha iyi olacağını düşünüyorum. Beklediğimi bulamadım diğer oyuncuda. Buralardan kim çıkar ki abi? Bir ton gereksiz oyuncu var. İzzet geçen sene faydalıydın ama bu sene artık bence misyonu tamamladın. Sen de satılabilirsin. Sizden gelen paraları kullanacağım da. Taktik diyelim abi. Dalmau'nun yerine Zefu 2 alacağım. Dalmau'da aradığımı bulamadım. Aslında para da harcadık. Buna da aldık ama gerek yok. Seneye geri satarız. Şimdi oyuncu rolleri diyoruz. İkisini de çift forvet oyna. Hedef yapacağım. Bitiriciye gerek yok. Kosidis. Sen de hedefsin. Zefuik 20 yaşındaki oyuncu. Beklentimiz var bundan. Oldukça da iyi duruyor. Hatta penaltıları falan da buna attıralım. Bir de diğer rollerimiz tamam değil mi? Kanat kanat. Libero. Stoper, stoper, çift, stoper. Çift yönlü orta saha, oyun kurucu orta saha, hedef hedef, gelişmiş oyun kurucu. Tamam. Rollerde sıkıntı yok. Talimatlarda takım görevlerine gelelim. Takım kaptanımız kim olacak şimdi? Takım kaptanı niye Noah Darvich? Jonas olsun. Penaltıcımız Zefik olmuş. Soldan serbest vuruşları falan buna verdik. Güzel. Tamam, şimdi oldu takım kaptanı. Kaleci olsun. Kaleci reytingi de oldukça iyi. Şimdi diğer çocuklar nerede? Jaden Braff burada. Braff'ı da Beknaz'ın yerine atalım bence. Zefik, Braff. Forvet, forvet arkası, kanat, kanat, orta saha, stoper, stoper. Dışarıya attığımız ekstra oyuncumuz yok değil mi? Yok. Tamam, gerektiğinde çift yönlü orta sahaya yedeğimiz yok. He. Orta sahada bayağı eksiğimiz var. Gerçi şeyi kullanırız. Oyun kurucuda Enyoni'yi kullanırız. Tamam. Onu iki tarafa da joker gibi kullanırsak bence güzel olur. Şöyle bir gelişimlere de bakalım. Takımımızın gelişimleri vesaire nasıl? Ondan sonra geçelim mi? Yine rating atlıyor. Kosidis çok yavaş gelişiyor. Oynayanlardan Victor da yavaş gelişiyor. Sagol yine yavaş. Noah Darvich güzel gelişiyor. Anioni fena değil. Anioni'yi biraz fazla kullanmaya çalışacağız. Hayden Müller düşük. Teta düşük. Zefuik ilk antrenmanı biraz takıma alıştıracağız. İyi, fena değil. O da hızlı gelişecek inşallah.
Kalecimiz yavaş gelişiyor. Beknaz yavaş gelişiyor. Jaden Braff güzel gelişiyor. Güzel. Jaden Braff gelişecekse iyi. Stopper Walcott güzel ama zaten o çok şey yok. Diğerleri de tamamlamışlar zaten. Zirveye gelmişler. Vesaire vesaire. Slor içinde teklif var. Hadi şöyle elimizdeki fazlalıkları da boşaltalım da. Regina istiyormuş. 54 bine ver gitsin. Zaten kullanmayacağız. Bundan sonrası kasa kolaylığı olsun bizim için. Evet, maça gideceğiz. Yeni oyuncularımız, yeni kadromuz hazır. Jaden Braff 17 numara boşta mı Beknaz'da? Hadi 7 numara giysin. Müller stoper. Jeffik 9 giyiliyor, 19 giyiliyor. 99 numaralı golcümüz olsun o zaman. Benzer sistemler oynuyoruz. Benzer oyunlar. İnşallah sonucu benzer olmaz. Biz kazanırız. Zefuik ilk maçında golle tanışıyor. Hem de 2 gol birden atıyor. Mikael sen de gel. Jaden Braff biraz yoruldun. İlk maçında Beknaz'a yerini ver. Enyoni Manekef'in yerine gelsin. Bu da kaç maçtır oynamıyor. Hazır tutalım biraz. O da oynasın. 2-0 tertemiz bir galibiyet. Zefuik ilk maçında 2 golle bizi galibiyete taşıyor. Güzel oldu. İyi, biz bu ligi de bu şekilde eğer böyle sert götürürsek buradan da herhalde çıkarız diye düşünüyorum. Asistin bir tanesinde Wright yapmış. Beknaz bu sene biraz durgun. O yüzden artık yedeğe geçti. Tamam, transferleri dışarıya vermeye başladık. Şimdi Lig Kupası maçı var. Ipswich tehlikeli. Lig Kupası'nı önemseyelim. Önce ona bakalım. 2 gün sonrasında lig var. Peki Ipswich'ten nasıl? Oo, kaybetti Polker, Steve Mitchell, Ogbena abi kadroya bak. Muric kalede. Tuanzebe, Burgess bildiğim oyuncular. Townsend ne kadar yaşlı o da burada. Leif Davis iyi bir sol bek. Ondan sonra Lejon buraya gelmiş. Başka kim var? Smodik burada yine. Ogbena, Liam Delap burada. Yani bence fantazi aramaya gerek yok. Biz bu takıma yedeklerle çıkıp elenelim. Kendi yolumuza bakalım. Menkaf sen kenara gel.
Nyoni. Sen oyna baba. Argo sen de oyna. Tamam, bu dördünü değiştirdik. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Zefuik sen gel Dalma oynasın. Dalma'yı attık oraya. Nadarviç'in yerine kimi atabiliriz? Watson'ı atalım, kaç maçtır oynamıyor. Geçen sezon oynatıyorduk. İki tane de stoperimizi değiştirelim. İkinci yarıda Kari'yi de dinlendiririz. Verelim maçı gitsin, gerek yok baba. Oha, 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 rakip 10 kişi kaldı dedim herhalde. Sürpriz yapacağız ama hiçbir şey yapamayacağız gibi. Jaden Braff ikinci yarıda sen gel o zaman. Kosidis yerini Mikael'e bırak, sen de dinlen. Ondan sonra Miller sen buraya gel. Walker'ı kenarda çek. Sen de gel. Pembe dinlensin. Diğer maçta lazım bize. İyi güzel yani, en azından <laughs> ezilmedik. Çok iyi bir takımla oynadık çünkü. Elenmek bizim için daha iyi. Biz şu an ancak lige konsantre oluruz. Ancak ve ancak önümüzdeki sezon eğer geniş bir kadro kurarsam o zaman bu kupalar için mücadele ederim. Şu an erken. Bence gücümüzü bilelim. Biraz da haddimizi bilerek oynayalım. Bence daha faydalı olur. İzzet'i de Avrupa futboluna en azından kazandırmış olduk. İzzet de bizim sayemizde Cesena'ya gidecek bu sefer. İtalya'nın yolunu tutacak. Anlaşma sağlandı. Ocak'ta gidecek. Güzel, tamam. İyi. Sıkıntı yok. Nema problema. Haydi bakalım. Yeni bir lig maçı. Şu maçtan sonra da zaten biraz hızlandıracağım. Kendi başıma ilerleyeceğim. Zefu yine golünü attı. Kart gördü, sen gel kenara. Jaden Braff, senin de dayanıklılığın mı düşük? Yok, dayanıklılığı da çok iyi. Niye böyle yavaş kalıyor ki? Beknaz bu tarafa gel. Braff bir tek de ters de oynasın. Sen de Kosidis'in yerine gel. İkinci yarıya böyle başlayalım. Mikael kart gördü. Noah Darvich. O da ilk golünü attı ve Swindon'u 2-0 yeniyoruz. Tam biz hükmümüzü koymaya başladık lige. O yüzden biraz ilerleyeceğim sevgili dostlar. Biraz hızlandıralım. Zaten herhalde arada bir maç oynatırım size. Brentford maçını belki beraber oynarız. Bu ne? Liste niye böyle karıştı? Allah'ım yarabbim ya. Ben şu an puan olarak lig lideriyim. Liste karıştı. Dur şöyle ilerledikten sonra mı düzelir? Dur bakayım mı? Heh, ilerledikten sonra düzeldi. Lig lideri oldum zaten. Bir Brentford maçını izleriz demiştim ama herhalde ona da gerek kalmayacak. Biraz hızlı ilerleyeceğiz. Bakalım. Fleming'e teklif var. Düşük oyuncular ama olsun. Elimizden çıkartalım.
En azından bonservis kazanmış olalım, çok küçük de olsa. FA Cup maçına çıkacağım. Alban City. Aslında hiç bakmadım ama alt lig takımları muhtemelen ne? Bu arada birkaç tur atmak istiyorum. O yüzden Beknaz'la başlayacağım bu maça. Abani sen de gel dostum. Hatta orta saha iki yedekte de çıkabiliriz. Kosidis senin yerine de Mikael'le başlayalım. Kupada devam etmeye çalışacağım. Oo, alt ligmiş. Bizden de aşağısı. Tamam ya, sıkıntı yok. Gerçi gözümüzde küçümsedik. Küçümsedik. Küçümsedik, illa biri cozutacak bizde. Teşekkür ediyorum Beknaz. Vallahi Allah razı olsun yani. Yapacağını yaptın. Zefix seni de dinlendireyim. Boyundan çık sen. Hatta ne yapayım biliyor musun? Heta kaç maçtır oynamıyor. Sen de gel. Bright sen de gel. Bunları da dinlendireyim. Sonraki maç lazım olacaklar bana. Müller de dinlensin. Zaten fişi çektik. Kopardık maçı derken Mikael ikinci yarıda 7'ye kadar gitti. 7-0'lık bir galibiyet. Takımımız oldukça acımasız ve çılgın oldu. Yedek golcüm de Mikael oldukça iyi bu arada, onu söyleyeyim. Her maç katkısı var. Her maç katkı sağlıyor. Maşallah var onun da. İyi, güzel. Buradan da tur atlayalım. Birkaç tur atlayacağım. Eğer istediğim takımlar gelirse. Futbol Ligi 2. Kendi ligimden bir takım daha geldi. Muhtemelen bir tur daha atlamak isteyeceğim. Yani ilerlediğim kadar ilerleyeceğim. Hatta ligi koparırsam, ligi erken kopartabilirsem, kopartamıyorum. Arkamdan da iyi gelen takımlar var. Baksanıza puanlar yakın, çok bir fark yok. Bir burayla açtık ama şu iki takım da koparsa eğer belki bu ligde mağlubiyet almayı göze alıp, yani namağlup şampiyon olmaya çalışıyorum ama onu göze alıp Premier FA Cup'a asılabilirim, onu söyleyeyim. FA Cup maçına <clears throat> çıkacağım ama takım biraz yorgun. <clears throat> İnşallah bu yorgunluk başımıza bela açmaz. Kosidis, Noah Darvich, Kosidis. 3-1 ilk yarıda güzel. Bu bayılmadan değiştirelim. Hatta bu çocuk da yorgun, değiştirelim. Mikael sen de gel baba. Ayna merkezi dinlendir. Gerisi oynar diye düşünüyorum derken Noah Darvich 5-1'e getirdi. Hat-trick yaptı. Harika bir maç çıkarıyor Noah Darvich de. Güzel, FA Cup'ta yolumuza devam ediyoruz. Kosidis, Darvich, Zefuik bu maçta asistleriyle ön plana çıktı.
Şimdi bakalım sonraki rakibimiz kim? Çekilişi tamamla. Muhtemelen artık Premier Lig takımları gelir diyecektim ama şom ağzımı açtım bir kere. Luton Town'la eşleşiyoruz. Luton Town abi Charlie Morris, Tate Chong, Elia Adebayo, yani kalede Kaminski, Taden Mengi var. Şu Mengi güzel bir stoper. Taden Mengi İyi, yetenekli bir çocuk. Panzu gibi hareketli bir orta sahaları var. Ratingine bakmayın, iyi bir oyuncu. Gerçi oynatmıyorlarmış, enteresan. Onun dışında başka kim var böyle? Tate Chong var. Manchester United'dan hatırlarsınız Tate Chong'u. Adebayo var. Jacob Brown burada ama o da mutsuz oynamıyor demek ki. Neyse bakalım. Nasıl bir maç geçireceğiz. Onlarla da yakında oynayacağız zaten. Şampiyonluğa doğru giderken ligden kopmayan tek takım Brentford'la oynayacağız. Onlarla da aramızda aslında 5 puan fark var. Çok ciddi bir fark yok. Kapanabilir bir fark. Yalnız kadroları çok iyi. Yani Meren, Matheus Françao ki şu Françao da Brezilyalı oyuncu, çok yetenekli. Premier Lig'den transferleri var. Kadrolarına baktığımız zaman fena değiller. Bizimle kafa tutacak, bizden hatta daha iyi diyebileceğim kadroları var. Özellikle ön hatları etkili. O yüzden ki zaten gol kralı şu an bu çocuk Kalum Vana bu sezon acayip bir sezon geçiriyor. 29 maçta 35 gol atmış totalde. Bu sezon da 22 maçta 30 gol atmış. Ligi kasıp kavuruyorlar. Bradford fena gelmiyor arkamızdan. Eğer bu maçı kazanırsak dananın kuyruğunu koparmış olacağız bence. O yüzden önemli bir maça çıkacağız. Mikael Kosidis'in yerine sen başla. Ben yani sen de devam et. <clears throat> Haydi bismillah. Şu deplasmandan galip çıkmak belki de namağlup şampiyonluk yolundaki hedefe uzanmaya da gidecek. Ve ligi de şu an koparmamızı sağlayacak. İnşallah oyuncu rolleri değişmedi. Bir saniye bakacağım. Hedef tamam değişmemiş. Kosidis buraya gelsin. Beknaz sol çizgiye, merkeze. Haydi bismillah. İkinci yarıda alnımızın akıyla çıkalım şu maçtan be. Zefuik, Darvic, Kosidis. İleri hattımızdaki 3 oyuncumuz da gollerini attılar. Bradford City bizim gibi takıma denk gelmemiş. Güzel bir galibiyet oldu bizim için. Noah Darvich golünü attı. Kosidis gol ve asistini yaptı ikinci yarıda oyuna girip. Harika bir maç çıkardı o da.
Bence artık lig koptu. Bu saatten sonra şampiyonluk falan el değiştirecek bir durum değil. <coughs> Kararsızım. Acaba namağlup şampiyonluğa mı oynasam yoksa FA Cup'ta sürpriz yapmaya mı oynasam? Yani sürpriz dedim, kupayı alamayız zaten imkansız da. Acaba şöyle bir yarı final, çeyrek final falan bir şeyler yaparız, sürpriz yapar mıyız? Hangisini kovalasam diye kararsızım. Ligde rahatız artık, 8 puan fark yaptık. Aşağılarla zaten tamamen kopmuş durumdayız. Bakalım ya. Hem lig hem FA Cup. Gerçi FA Cup maçlarına daha var. Bir devam edelim de FA Cup maçı geldiği zaman bence ona karar veririz. Şöyle oyuncu gelişimlerine de bir bakalım sizlerle beraber. Kimler hızlı gelişiyor, kimler yavaş gelişiyor. Zefuik rating atlamaya gidiyor. 65 ratinge çıkacak. Güzel. Vitor'da 56'dan 57 oldu. Müller falan yavaş gelişiyor. Yavaş. Sezon sonuna kadar önce 63 olur. Beknaz yine yavaş gelişiyor. Delekari vesaire bunlar hep yavaş gelişiyor. Noah Darvich güzel gelişiyor. O da 64'lü 66'ya doğru gidiyor. Noah Darvich kaleci Kurumley de yavaş gelişiyor. Trey Enyoni fena değil, o da gelişimini güzel yapıyor. 61 oldu. 62'ye doğru da yol aldı. Jaden Broff yine bize geldikten sonra atladı ki hızlı da gelişiyor. <clears throat> Güzel güzel. Gelişimlerde falan çok da sıkıntı yaşamayacağız gibi sevgili dostlar. Yani o zaman bu videoyu burada bitirelim. Bir sonraki video, çünkü 22 Aralık'a geldik. Sonraki videomuzda devre arası transfer döneminden devam ederiz. Devre arasına giriş yaparız. Zaten çok transfer falan yapacağımı düşünmüyorum da sattığım oyuncular var. Biraz para gelecek. Belki 1 milyon falan kasa kolaylığım olacak. Ona karar vereceğiz. Tesislere mi yatırayım, antrenman tesisine, yoksa transfer mi yapayım? Ona sizlerle beraber bakacağız. Bu videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.